Herkese selamlar. Şimdi yine ben buradaysam tabii ki de bir alışveriş vlogu çekmek için buradayım arkadaşlar. Bugün eşimin bir e, işimiz vardı. Birkaç saat böyle erken çıktı. E, gündüz de öğle paydosunda Migros'tan birkaç bir şey istemiştim. Ben akşamüstü çıkmam diye düşünmüştüm ama onlar almıştı. Bir de şoktan alacaklarım vardı. O şimdi erken çıkınca hemen iki dakika beraberce gidip aldık. Çünkü gerçekten taşıyamıyorum. Dün bir iki bir şey aldım öyle hamburger, hamburger ekmeği için gitmiştim. Birkaç bir şey aldım. İnanın belim e, tamamen tutuldu ki günlerdir zaten bel ağrısı çekiyorum. E, dün de şimdi e, inanın bir poşetle şey tekrar böyle ağrım yükseltti, yani tekrar ağrım çoğaldı. O derece sıkıntılı. Belimde, omzumda, neyse buna şükür diyelim. Allah başka dertler vermesin ama dediğim gibi maalesef ki böyle ağır şeyler taşıyamadığım için eşimi buldukça <laughs> hemen markete. Öyle yani, kendim gidersem de böyle az az alıyorum. Şimdi yasaklarda da nasıl denk gelirse eşim genelde işte hafta içi şeyde oluyor. Artık nasıl denk gelirse alıyoruz bir şekilde. Şimdi Migros'tan eşimin aldıkları var gündüz. İşte Migros sanal marketten e, ihtiyacım olup da indirimde olan ürünleri S S almıştım. Ona göndermiştim. Onları almış. E, ve de ben Şok'a ve BİM'e gittik. E, o geldikten sonra Şok'a ve BİM'e gittik beraber. Başlık göstereceğim. Daha doğrusu önce Migros'u göstereyim. Migros'tan şöyle süt istemiştim. Migros'un sütünü biz çok kullanıyoruz her zaman. Gayet de güzel çıkıyor. Daha önce de söylemiştim. Bir dönem sek üretiyordu ama şu an bilmiyorum neresi üretiyor ama her şekilde güzel. Çok süt tükeniyor. Hem o gece içiyor kocaman bardakla, hem de işte tatlıydı, tuzluydu, börek çörekli derken çok, dediğim gibi şöyle üç paket sütünü aldık Şok'un. Ee, Şok'un ama Şok diyorum, Migros'un. Migros'un sütü dört lira yetmiş beş kuruştu tanesi. Her zaman aldığım için artık biliyorum. Salatalık istemiştim. Şöyle e, biraz salatalık almış. Salatalığın kilosu da üç yetmiş beşti. E, şeyde Migros'ta baktım işlerin hepsine üç doksan beşti ya da. E, sonra çeri domates istemiştim. Şöyle bir kilo kadar çeri domates almış. Bunun da fiyatı dokuz lira. sekiz lira doksan beş kuruş yani. Ama güzel çıkıyor. Migros'un da öyle. Bim'inki de çok güzel çıkıyor bu arada arkadaşlar. Çeri domatesi. Ee, sonra e, Migros'ta bu ara şeyler indirimdeydi. Duş jelleri. Hep yarı fiyataydı duş jelleri ama bu palmolive'ler falan zaten normalde uçuk olduğu için yirmi dört lira, yirmi yedi lira. E, yarı fiyat olsa ne olacak yani? Tam uyguna geliyor ama gerek yok. Şu hobilerden alıyorum. E, ben en son File'ninkini almıştım. File'nin kendi markası böyle büyüklerden çok güzeldi. Gratis'e falan gidersem Gratis'ten alıyorum. Ya da bu hobiler uygun oluyor. Bunlardan alıyorum çünkü dayanmıyor arkadaşlar <laughs> yani sürekli. Şöyle kokuları da çok güzel ve hobi de gayet güzel. Böyle vücut, bazı duş jelleri böyle vücutta şey bırakıyor. Böyle ne kadar durulasanız da böyle bir ım, kayganlık bırakıyor ya. Vallahi hiç de öyle bir şey yapmıyor. Ve kokuları inanılmaz güzel. Şu orkidelisi. Şu da Deniz mineralleri. Bunu daha önce de çok kullanmıştık. Böyle iki tane de böyle Hobby'nin duş jelini aldık. Bunun fiyatı da beş liradan iki buçuğa inmişti arkadaşlar. Dediğim gibi bütün duş jellerinde yüzde elli indirim vardı Migros'ta. Sonra e, şey yapmak için <laughs> geçen gün makarna bulamadık. Bu küçük e, yüzük diyorlar ya, onlardan yapmıştık yoğurtlu makarnayı. Ben şöyle fiyonklardan yapıyorum. Bir tane böyle Mutlu'nun fiyonk makarnasını istedim. iki doksan beşte bunun fiyatıydı. Bu arada Mutlu'nun da gayet güzel çıkıyor makarnası. Daha önce de söylemiştim. iki doksan beşte oydu. Şöyle biraz uzaklaştım sizi. Hı. Şöyle. Sonra patates istemiştim. Şöyle üç kilo kadar da patates almış. Bunun da fiyatı bir kırk beşti kilo fiyatı Migros'ta. Ve e, Migros'ta yine iyi bir indirim vardı bugün arkadaşlar. Peynirlerde, bütün paketli peynirlerde geçen gün de arkadaşıma şey aldırmıştım biliyorsunuz vloglarımdan. Bu ithal bir peynir vardı President'in e, üçgen peynirinden. Hala var evde, o yüzden onu aldırmadım tekrar. Şöyle içimin beş yüz gramlık peynirinden aldırdım. E, bunu alınca ikincisi aynı peynirden ikincisi yüzde elli indirimdi. Yani bugün paketli peynirlerde bazı markalarda, hepsinde değil ama ikinci ürün yüzde elli idi. Yani mesela bunu aldım. Bunu yarı fiyata geldi. İnek peyniri, bakkal peyniri. Ben bakkal peyniri diyorum bu peynirler. Hani klasik ezine tipi değil. Bir dönem onlardan yiyorum. Çok seviyorum aslında. Ama sürekli sürekli aynı şeyi yiyince sıkılıyorum. Sonra süzme peynire geçiyorum. Bir dönem işte üst üste ondan alıyorum. Ondan da sıkılıyorum ama bu peynirleri de ben her zaman çok seviyorum. Ee, bazı markalarınki güzel çıkıyor, bazıları güzel çıkmıyor ama içiminde genelde güzeldir diye düşündüm. Bakalım deneyeceğiz. Şöyle iki tane peynir aldık. Bunun bir tanesi on dokuz liraydı arkadaşlar. on sekiz doksandı. İkincisi de dokuz liraya gelmiş oldu. Yani kilo fiyatı yirmi yedi liraya civarına gelmiş oldu ki o da çok normal yani. İki tane de böyle dediğim gibi peynir aldık. Sonra Domestoslar yine indirimdeydi. Bütün çamaşır suları indirimdeydi daha doğrusu. Bir tane de şöyle Domestos aldım. Normalde Domestoslar biliyorsunuz uçuk fiyatta sekiz liraya kadar var yani sekiz. O yüzden Bim'inkini, Migros'unkini işte kendi ürünlerini alıyordum. Onlar da gayet iş görüyor ama indirimde olduğu için beş doksana, beş seksene inmişti. Bir tane böyle Domestos aldım. Arada alıyorum tabii ki, hiç almıyor değilim. Onun da fiyatı dediğim gibi beş seksendi. Sonra yumurta istemiştim. Bir on beşli yumurta al dedim. Vardı evde biraz ama C P'nin şöyle, ay tertemizmiş de valla bazen pis çıkıyor, sevmiyorum. Şöyle C P'nin on beşli yumurtasını almış. Bunun da fiyatı, e, bilmiyorum valla bunun fiyatına bakayım şöyle size söyleyeyim. Yumurtalar da indirime geçti. Bir ara çok aşırı e, zamlanmıştı. Neyse bunun fiyatını bilmiyorum. Şimdi uzatmayayım.
Şöyle Çağdaş'ta yine, e, şeylerde, kıymalarda indirim vardı bugün. E, kırk sekiz lira doksan kuruştu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya kırk yedi seksendi, ya kırk yedi doksandı ya kırk sekiz doksandı. Şöyle bir kiloda, biraz bir kilodan fazla da kıyma aldık. BİM'e geçtik. Tabii ki BİM'siz olur mu? Mümkün değil. Şöyle bir tane. BİM'in tavuğunu çok seviyorum ben bu arada. Geçen gün Keskinoğlu'ndan aldım. Çağdaş'tan almıştım Keskinoğlu'nun tavuğunu. Yani tadı şeydi, tadı kötü değildi, tazeydi de ama kestikçe kestikçe şöyle ben şöyle vere vere kestim. Kestikçe inanın içinden böyle kan pıhtısı gibi şeyler çıktı. Böyle kan noktaları çıktı. Yani içime almadı açıkçası ama mecbur tabii yedik onu. Ee, bir daha da almam yani. BİM'inkinde hiç öyle bir şeye rastlamadım. Şöyle bir tane BİM'in tavuğunu aldım. Bunun kilo fiyatı ne kadarmış söyleyeyim dedim ama burada gözükmüyor. Yani bu da herhalde on yedi on sekiz lira tutuyor yaklaşık böyle bir tabak arkadaşlar. BİM sürekli aldığımız için. Sonra yine mısırımız bitmişti. Bir tane şöyle mısır aldım. Dediğim gibi ben salataya, işte Rus salatasıdır, odur budur. Onu da yine çok kullanıyorum. Ve soğan halkası. Bir tane şöyle yine soğan halkası aldım. Torku'nun. Bunu da yine BİM'den aldım. Bunun da fiyatı beş kırk beşti. Mısır da sanırım beş liraydı. O civarda bir şeydi. Hatta bakayım şuradan size. Mısır üç doksan beşmiş. Ee, soğan halkası da beş lira doksan kuruşmuş. altı lira yani. Ve ben şeyi çok beğendim. Şu elma dilimi patatesden aldım. Hamburger yapmayı düşünüyorum. Artık yarın mı olur, öbür gün mü olur? Hamburger yaparsam da yanına şöyle elma dilim patates aldım.
Ya da bugün mü olur?
Bir parça, bir paket. Bu arada şokun patateslerini daha çok beğendim nedense. Şöyle bir tane de İnci'nin böyle parmak patatesini aldım. Ee, Valla gayet pratik oluyor arkadaşlar. Özellikle şu dönemde yapacak bir şey yok. Bazen, e, artık bulunduruyorum dolapta. Bir tane şöyle, ay bu açılmış mı? Bir tane şöyle Patito klasik cipsini aldım BİM'in. Bunda fiyatı üç doksan beş ya da üç yirmi beş mi? üç doksan beşti. Sonra Alya'ya bazen gerçekten sabahları, e, her gün her gün yani çok şey seçtiği için, her şey yemediği için artık bir gün tost, bir gün hadi sucuklu yumurta, sucuk çok veremiyorum aslında ama arasına azıcık böyle koklatıyorum yani yumurtasını azıcık koyuyorum ki sevdiği şey olsun diye. Bazen tek omlet. Ah, tekrar başa dönüyoruz. Aynı şeyler. Yani her şeyi yemediği için ma- maalesef böyle bazen zorda kalıyorum ve en azından şu Nesquik'lerden falan alıyordum arada. Bu sefer de şunu gördüm BİM'de. Bu içi dolgulu. Şu Kral Şakir'in böyle gevreğini aldım. Bir tane böyle sütle sabahları çok arada da olsa arada bir değişiklik olsun diye bir tane kızıma bundan aldım. Bunun da fiyatı on iki lira doksan kuruştu. Ve şöyle BİM'den, e, bir tane de şöyle küçük boy çöp poşeti aldım.
Ee, parlatıcımız bitmişti. Bir tane şöyle parlatıcı aldım. Bind'in Bind Activity yazıyor. Gayet de iş görüyor. Yani kendi market, hangi marketteysem o marketinkini alıyorum. Asla Pril, Calgonit falan almıyorum arkadaşlar. Gerek yok gerçekten. Çünkü aynı işi kesinlikle ve kesinlikle görüyor. Ve koku falan da bırakmıyor. O yüzden de ucuz olduğu için onları alıyorum. Sonra yine Bim'den şöyle kaç tane almışım? Sanırım yedi tane de süt aldım. Ya altı ya yedi. Şöyle altı tane de süt aldım. Şu klasik beyaz sütlerden. Bunun fiyatı da bir lira kırk beş kuruştu. İşte bir buçuk deyin. Ve dediğim gibi yakın bir zamanda inşallah Allah'ım şu bel ağrım ve sağlık sıkıntılarım hepsi ortadan kalkarsa inşallah e, mutfak temizliğinden başlamayı düşünüyorum artık. Gerçekten mutfağım berbat durumda arkadaşlar. Günlük temizliğimi tabii yapıyorum ama dip köşe ciddi anlamda temizlenmesi lazım ve e, ben şu ocak demirlerimi bununla temizliyorum. İnşallah size de yine çekme imkanım olur. Daha önce çekmiştim, vloglarımda vardı. İnanılmaz güzel temizliyor. Bir tane de böyle lavabo açıcı aldım. İçinde de zaten üç paket var bunun. Fiyatına bakmadım vallahi. O yani o elli lira da olsa alırım. Çünkü gerçekten çok iş gören bir şey. Şöyle bir tane de e, bunu çok seviyorum. Çok az tuzlu, çok böyle süt lezzeti de geliyor böyle yerken ağzınıza. Taraklı'nın tam yağlı böyle dil peyniri. Dil peyniri çok seviyorum. Ama e, bazı markalarınki çok tuzlu oluyor. Bunun tuzu çok az. O yüzden de bunu alıyorum arada. Dediğim gibi ya bir şey böyle çok üst üste yersem bazı şeylerden sıkılıyorum arkadaşlar. Onun için ara ara değiştiriyorum böyle yediğim şeyleri, yediğimiz şeyleri ailecek. Şöyle eşim çok sevdiği için bir tane buna ondan aldım. Ee, üç doksan beş mi? dört lira mı? dört buçuk mu? Vallahi onun fiyatını da bilmiyorum. Bir tane Kokostar aldım işte. Çakma Kokostar. Sonra yine Bim'de şu Colgate'in Max Parlaklık diyor. Pırıldayan kristaller diyor. Bir tane de bu diş macundan aldım. Bunun da fiyatı beş liraydı. Bu da indirimdeydi yine. beş liradan. Bu spot ürünlerden gelmiş. O yüzden aldım ondan da bir tane. Sonra şöyle kendimize üç dört tane de böyle halley aldım.
Pikniğe.
Halley derken İşler.
Yani
Valla yetmiş beş kuruş mu? Herhalde yetmiş beş kuruştu. Bu sütleri de bu arada şey için aldım. Ee, binanın önünde tabii parka marka gidemediğimiz için, bir yere çıkamadığımız için çocuklar, binanın çocukları arkadaşlar her gün orada oynuyorlar işte.
garaja.
İşte bir gün birisi poğaça yapıyor getiriyor. Tabii ki sosyal mesafeyle ellerimizi falan temizletip o şekilde yediriyoruz yani uzaktan. Ee, işte bir gün birisi kek veriyor, bir gün birisi çikolata, balon veriyor falan. Ben de dedim yarın da ben Allah kısmet ederse aslında yapmayı düşünüyordum ama inanın hiç mi hiç kendi o enerjiyi görmüyorum yani. Bir tepsi ıslak kek yapayım, bir de süt alayım gideyim yanlarına vereyim dedim ama vallahi hazır aldım. Şöyle ıslak keklerinden aldım. Yine ıslak kek işte, sözümde durdum. Eti'nin, Midan kekini, Ülker'in şöyle ıslak keklerinden aldım. Bir yedi tane falan. Genelde beş altı çocuk oluyor işte. yedi tane de ondan aldım. Şöyle.
Sütlerle beraber vereceğim işte onlara. Şoktan sonra şoktan bir de şöyle günlerdir alayım mı almayayım mı, alayım mı almayayım mı diye kendimle böyle cebelleştim ve bugün yok artık alacağım, canım istiyor, arada kaşıklarım dediğim şoka kremimi aldım şöyle.
Çikolata.
on bir kırk beşte bunun fiyatıydı arkadaşlar. Ama bazen şöyle yapıyorum ya, vallahi artık yeter diyorum ya, onu yeme, onu içme, oraya gitme, yani insanız ya. Aman vallahi bugün öyle. Bugün o moddayım arkadaşlar. Yarın bakarsınız diyete girerim. Hiç belli olmaz benim aklım fikrim. Ama bugün öyle düşünüyorum. Yani bu akşam yemeği düşünüyorum. Ne yapalım? Öyle. Sonra şöyle dediğim gibi daha önce söylemiştim. Şok'un kolası da gayet ve gayet güzel çıkıyor. Bir tane de şöyle Şok'un kolasından aldım. Cafe Crown mu? Kız hep Kafe Crown diyorum. Crown Kola. <laughs> Crown kolasından aldım. Böyle kahve markası da öyle herhalde Şok'un. Pek kahvesini içmiyoruz ama. Ha bir tane de yine Şok'tan. Bu da benim yine koladan daha çok sevdiğim Pepsi. Bir tane Pepsi, bir tane de öyle Coca, aman Cafe Crown işte. Bir tane de öyle öbür koladan almışız. Pepsi gerçekten ben Coca-Cola'dan bile çok seviyorum. Daha böyle aroması güzel geliyor bana. Daha hafif geliyor içimi de. Bir tane de öyle. Ha bu arada şu kolanın fiyatı e, iki yetmiş beş diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. E, Pepsi'nin de fiyatı dört yetmiş beşti arkadaşlar. Ne kadar litre bu? bir litre. bir litre işte bize bir içmelik öyle e, yetiyor. Küçük küçük alıyorum çünkü böyle çok büyük olunca da gazı kaçıyor, sevmiyoruz yani. Sonra Aytaç'ın, ay yine günlerdir yok almayacağım artık salam yemeyeceğim diyorum ama çok seviyorum. Gerçekten bu evde bulunmayınca huzursuz oluyorum <laughs> arkadaşlar. Ne yapayım? İki tane de böyle şipşak Aytaç'ın dana salamından aldım. Bunun da fiyatı yine e, iki doksan beş liraydı ama dediğim gibi Aytaç'ın bu salamına bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum. Gerçekten çok lezzetli bir salam. Evet, çocuğumuz gerçi evde vardı ama e, işte bu da bulunsun diye bir tane böyle, bu da yine bitmiş olmasın, bitince yollara <laughs> düşmeyin diye bir tane de böyle e, Sultan'ın dana baton salamından, sucuğundan aldım. Bunun fiyatı da çok uygun arkadaşlar. Gramajına göre gramajı üç yüz kırk üç yüz seksen gram ve fiyatı on beş lira doksan kuruş. Ve e, bunu ilk kez deneyeceğim ama bu böyle aynı şokta yine beşler yazıyor üzerinde. Baton e, sucuğunu daha önce aldım. İnanılmaz lezzetli. Gayet fiyatına göre iş görür bir sucuktu. O çok güzeldi ama ondan yoktu bu sefer. Bu Sultan'dan aldım. Bunu da deneyeceğim inşallah. Sizle yine paylaşırım. Bana son dönemde daha çok görmeye başladım. Neden bu kadar çok alışveriş yapıyorsun ya da işte sürekli alışveriş videosu çekiyorsun diye yorumlar almaya başladım. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, e, bu bir arz talep meselesidir. İzlendiği için çekiyorum. Ve neden alışveriş yapıyorum? E, alışverişimiz de tükendiği için yapıyorum. Sürekli tüketmekte olduğumuz için yapıyorum. Allah sağlık sıhhat versin. Yapmaya da devam edelim e, diyorum.
Ee, izlenmeye gelirse, çekmeye gelirse, bunları çekmeye gelirse ben bir günlük vlog kanalıyım. Doğal olarak hayatımda gün içinde ne yaşıyorsam, temizlik yapıyorsam, yemek yapıyorsam, e, alışverişe gidiyorsam, dışarı çıkıyorsam ya da işte rahatsızsam, iyiysem, mutluysam her şeyi çekmeye çalışıyorum. Çok böyle özelime girmediği sürece her şeyimi sizinle paylaşmaya çalışıyorum ve günlük kanal olmanın da şeyi budur yani. Onun dışında da alışveriş videolarına da gelince dediğim gibi bu da benim hayatımın, günümün bir parçası olduğu için ve de bu bir arz talep meselesidir arkadaşlar. İzlendiği için, izlenmeyi, izlenmeyi, izlemenin sevildiğini bildiğim için ve gayet de güzel geri dönümler aldığım için ve de tabii ki maddi açıdan da benim kanalıma faydası olduğu için çekiyorum arkadaşlar. Tabii ki izleyip izlememek tabii ki de sizin e, kararınız ama ben bunu izleyen arkadaşlarım için çekiyorum. İzlemeyi seven arkadaşlarım için çekiyorum. Her zaman dediğim gibi buraya kadar beni izlediyseniz, kanalıma hala da abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bunları da sağlıklı saatle tüketmeyi diliyorum Rabbimden ve olmayanların da herkesin de ve olmayan herkesin evine de bollukla, bereketle girmesini de temenni ediyorum. Dualarımı ekliyorum. Ee, bugünkü alışveriş vlogumuz da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Alya ile beraber. <laughs> Hoşça kalın.